Değerli komşularım, sizin için çok önemli bir hazırlık yaptık. Sivrisineklerin ürediği alanları kontrol altına almak için teknolojik bir proje hazırladık. Bu proje mobil ve insansız hava aracı teknolojileriyle donatıldı. Bildiğiniz gibi daha önce Living Lab ile ilgili birçok proje sizlere anlatmıştık. Şimdi İstanbul için bu teknolojik projeyi de sizlere hep birlikte anlatacağız. Bu İstanbul'da belki de ilk defa kullanılan çok önemli bir teknolojik proje. Altyapısıyla ve bu konuda kafa yoran mühendisleriyle tüm ekibe ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Değerli komşularım, sadece uçan mobil araçlar değil, aynı zamanda derede, karada ve her türlü bataklık ortamlarda kullanılabilecek bu amfibik araçları da sizler için özel tasarımla hazırlattık. İnşallah birazdan demosunu göreceğimiz bu araçlarla artık lavra mücadelesinde maksimum seviyeye hep beraber ulaşmış olacağız. Çocuklarımız için çok önemli olan parklarımızda da bu mini aletler gün boyu ilaçlama yapacak. Tabii buradan çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kullanılan tüm ilaçlar biyolojik ilaçlardır. Kimyasal ilaçlar asla değil. O yüzden sağlıkla ilgili en ufak bir tereddüt yaşamamıza gerek yok. Her şey sizler için. Sahada yapılmış tüm biraz önce seyrettiğimiz makine ile ilgili çalışmaları ve teknik aletlerle ilgili çalışmaları işte bu veri merkezinde teknik olarak takip edebiliyoruz. Bu akıllı sistemle aynı zamanda yapılmış tüm uygulamaları kayıt altına alıp bu kayıt altına alınmış verileri de raporlayabiliyoruz ve daha kaliteli hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi uygulamaya çalışıyoruz. Bizler sağlığınız için çalışmaya devam edeceğiz. Bir başka hizmet durağında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.